Sayın Cumhurbaşkanım, aslında böyle bir videoyu hazırlama kararı kolay çıkmadı. yedi yıllık bir sıkışmışlığın, yedi yıllık bir mücadelenin ve geldiğimiz noktada biriken duygu ve düşüncelerimin bir ürünü olarak, olarak bugün aniden sizin karşınızda kendimi ifade etmek istedim. Ben Fatma Zehra Fidan, yirmi bir Temmuz iki bin on altı tarihinde, e, açığa alınan, bir Eylül iki bin on altı tarihinde ihraç edilen, altı yüz yetmiş iki nolu K H K ile ihraç edilen sosyoloji doçentiyim. E, son beş yıldır K H K platformları bünyesinde K H K hukuksuzluğunun giderilmesi, ülkemizin demokratik bir zemine çevrilmesi için mücadele etmekte olan bir aktivistim aynı zamanda. Fakat bu, e, konuşmayı K H K Platformları Birliği'nin bir gönüllüsü, bir üyesi olarak değil, sosyoloji doçenti, yurttaş, anne, arkadaş, komşu, sıradan bir insan, bir Zehra olarak çekiyorum. Bu kararımdan henüz ailemin, çocuklarımın, K H K platformunda omuz omuza mücadele ettiğim arkadaşlarımın haberi yok. Fakat, e, eğer bunları ifade etmezsem, eğer bunları ifade etmeden bir gün ölürsem, çok büyük bir yükle, e, öleceğimi hissediyorum. Onun için, e, kefenimi boynuma asarak, bütün konformist alanlarımı terk ederek size hitaben arz-ı halimi bildiriyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı, olanları, e, aslında en iyi bilenlerden olmalısınız. Fakat, e, siyaset dünyasının, devlet mekanizmasının nasıl işlediğini çok bilmemekle birlikte K H K platformlarında sayıları sayıca üç yüz bine yaklaşan fakat etki alanı bakımından milyonlarca yurttaşı etkileyen K H K zulmünün ne dereceye ulaştığının, e, size bildirilmemesi mümkündür. Fakat K H K meselesinden haberdar olmamanız böyle bir zulmün faili olarak mümkün olmasa gerektir efendim. E, ben burada yaşadıklarımızı, yedi yıldır yaşadıklarımızı, bize yaşatılanları, yani sizin sorumlusu olduğunuz yurttaşlarınızın çok önemli bir kısmının hiç hak etmedikleri bir dünyaya aslında, e, ölüm ve yaşamın olamadığı, bakın ölüm ve yaşamın olamadığı bir alanda nasıl sıkıştırıldığını ifade etmek istiyorum. Bugüne kadar ayrıca antiparantez şunu söylemek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanı. E, son beş yıldır K H K platformları bünyesinde, farklı platformlarda sizin bu seçimi kazanamamanız için mücadele etmiş bir aktivistim. Zihin dünyamda eğer bu iktidar yıkılırsa, eğer bu zulmün failleri giderse bu meselenin halledilebileceğini düşünerek tam karşınızda yer aldım.
Fakat bu sizin siyasi başarınızdır. Ne olursa olsun, nasıl ulaşılmış olur, olunursa olunsun, yollar hiçbir zaman tasvip ettiğim yollar olmasa da geldiğiniz noktada sizin siyasi dehanız karşısında şapka çıkarmak zorundayız. Bunun için tebrik etmek zorundayım sizi. Fakat sizin kazanmışlığınız beni kendi mağarama, beni kendi öznel dünyama, beni kendi çaresizliğim içerisine sokamaz. Hayatta hiçbir zaman böyle teslimi silah etmedim. Onun için ben söylemem gerekenleri bugüne kadar muhalefet cenahına ne kadar bize yukarıdan baksalar da, ne kadar üstenci bir dil kullansalar da, sonrasında bizim ısrarlarımız neticesinde bizleri kabul eder gibi görünseler de, onlara anlattığımız, onlara ifade etmeye çalıştığımız şeyleri size söylemeden ben yaşamak istemiyorum. Artık bu şekilde yaşayamayacağımı düşünüyorum. Aslında bu, bu cesareti şundan da aldım Sayın Cumhurbaşkanı. Ben normal bir sosyolog olarak bir toplumun kendi dengesi ve düzeni içerisinde nasıl işleyeceğini aşağı yukarı bilen bir bilim insanı olarak yirmi sekiz Mayıs'tan sonraki süreçte yasalarda, hukukta bir düzelme olabileceğini tahmin etmekte, bu kadar büyük bir sertliğin devam etmeyeceğini öngörmekteydim. Aslında çünkü bunun bir toplumun düzelebilmesi için, bir toplumun bir devam edebilmesi için bu ön koşuldu. Açıkçası son balkon konuşmanızdan sonra sükutu hayale uğrayarak daha sert e, günler beklemeye başladım. Fakat yine e, beni şaşırttınız ve dün veya önceki gün bir bütünleşme, bir barış, e, helalleşme kavramını kullandınız mı bilmiyorum ama daha böyle bütünleşen, daha e, kucaklaşan bir toplum olma çağrınızı dinledikten sonra e, bu çağrınızda da bir mukabele olarak nereden başlamanız gerektiği hususunda sizi uyarmak istiyorum. Biliyorum etrafınızda sizi uyarma cesaretinde olan insanlar yok. Biliyorum etrafında sahiciliğini taşıyabilen, kendi duygu ve düşüncesini. Biliyorum etrafında bu ülkenin ne kadar korkunç bir yere gittiğini, K H K meselesinin ne kadar arşı aşıp göklerde yazıldığını söyleyebilecek cesarette insanlar yok. Sayın Cumhurbaşkanı, ben kefenimi boynuma asarak İzmir'de yaşayan, her türlü sonucu kabul ederek, baştan göze alarak yanlış yaptığınızı söylemek istiyorum. Fakat son cümlelerinize, son cümlelerinizin muhatabı olarak bütünleşme, helalleşme, kucaklaşma, artık daha demokratik bir zemine ulaşma çağrınıza bir cevap olarak lütfen bunu algılayınız. Sayın Cumhurbaşkanı, bizler iki bin on altı tarihinden bugüne kadar öldük Sayın Cumhurbaşkanı.
İster kendi isteğimizle öldük, ister öldürüldük, katledildik, kuyulara atıldık, topraklara gömüldük. Bizim artık bu karanlığı kaldıramayan yüz kırka yakın insanımız, belki bu sayı fazladır, yüz kırka yakın insanımız intiharı seçti, biliyor musunuz? İntiharı seçti. Daha iki gün önce bir anne, Yargıtay'dan dosyası onaylanan bir anne, çocuklarını geride bırakıp o deliğe tekrar giremeyeceğini bildiren bir mektup yazarak canına kıydı. Yine üç beş gün önce on dört yaşındaki bir çocuğumuz intihar etti. Annesinin babasının FETÖ'cü olarak yaftalanmasına dayanamayarak ve artık tünelin ucunda bir ışık görmekten göremeyeceğini düşündüğü için, göremediği için canına kıydı Sayın Cumhurbaşkanı. Sizi empatiye davet ediyorum. Torunlarınızın başına böyle bir şey gelmesini ister miydiniz? Kızınızın böyle bir mektubunu, gelininizin böyle bir mektubunu, oğullarınızın, damatlarınızın böyle bir mektubunu okumayı ister miydiniz? Sadece bunu söyleme, söyleyerek bunu kapatmak istiyorum. Yine Sayın Cumhurbaşkanı, bizim geleceğimizin teminatı olan bebeklerimiz cezaevlerinde. Evet, belki bunu bilmiyor olabilirsiniz fakat bizim yüzlerce çocuğumuz cezaevinde. Ben daha geçenlerde Sivil Düşün bünyesinde Yusuf'un Kitabı diye bir cezaevi günlüğünü kaleme alan arkadaşımızın kitapçının editörlüğünü yaptım. Bizim dört ayda bitirdikten sonra yedi yaşına kadar cezaevinde büyüyen çocuklarımız var. Onlara annelik yapmaya çalışan kadınlarımız var cezaevlerinde. Sayın Cumhurbaşkanı, torununuzun, kızınızın, gelininizin böyle bir ortamda büyümesini ister miydiniz? Oğullarınızın veya damatlarınızın, çocuğunuzun, çocuklarının ve karısının bu şekilde yolunu beklemeyi, o sisli camlardan onlarla konuşmaya devam ettiğini, yıllarca bunu göze almak zorunda kaldığını düşünebiliyor musunuz? Şunu söylediğinizi duyar gibiyim. Eğer bu vatana ihanet ettilerse bunu göze alırım diyebilirsiniz. Fakat bu kitlenin siz de çok iyi biliyorsunuz ki yasalara dayanan en ufak bir suçu yok. Yasalarda tanımlanan en ufak bir suçu yok. Bunu biliyor olmalısınız efendim. Bu kadarını sizden saklayamazlar. Çünkü biz fil değiliz Sayın Cumhurbaşkanı. Fillerin tepiştiği alanda ezilen çimleriz. Bir çim olarak size sesleniyorum. Bir çim olarak bize ses, size sesleniyorum. Aynı zamanda ne oldu biliyor musunuz? Bu çileye dayanamayan, özellikle cemaat gerekçesiyle atılan arkadaşlarımız, kendi dertlerini çok da anlatabilecek durumda olmadıkları için dertlerini içlerine vererek kanser oldular. Benzeri hastalıklardan binlerce arkadaşımızı gömdük. Binlerce arkadaşımızı gömdük. Çocuklar anasız babasız kaldı. Sevgililer yarsız yaransız kaldı. Düşünebiliyor musunuz bunu? Hastalıklardan da gidenlerimiz oldu.
Artık o deliğe bir daha giremem. O çıplak aramalara bir daha maruz kalamam. Tecavüzlere maruz kalamam. Tecavüzcümün çocuğunu doğuramam diyerek Meriç'ten geçerken, Meriç'ten geçerken Meriç'in dalgalarında kaç can durdu, kaç kalp durdu biliyor musunuz? Biliyor musunuz bunları? Evet. Çocuklarınızın herhangi birisinin tecavüzcüsünün çocuğunu doğurma ihtimalinden korktuğunu düşünebiliyor musunuz? Eşinizin, kızlarınızın, gelinlerinizin. Biz yedi yıldır bunları yaşıyoruz. Biz yedi yıldır bunları yaşıyoruz. Ve artık yaşamak istemiyoruz. Ve artık yaşamak istemiyoruz. Bugüne kadar büyük bir onurla bu adaletsizliğin ve sizin karşınızda durmaktan büyük bir gurur duyuyorum. İnsanlığımı gerçekleştiriyorum çünkü. Fakat şu anda size yine arzı halimizi belirterek bu Türkiye toplumunun demokrasiye geçişi için bırakın demokrasiyi ya, bırakın demokrasiyi. Bu insanların artık rahat bir soluk alabilmesi için karşınızda belki son cümlelerimi kuruyorum. Çünkü biliyorum ki bu zulüm düzeninde hiçbir şey cezasız kalmaz. Bu cezayı ne olursa olsun göze alıyorum Sayın Cumhurbaşkanı. İzmir'de yaşıyorum. Bu arada ben bir bilim insanıyım biliyor musunuz? Hani ödüller alırdım yayınlarımdan. üç senelik akademik hayatımda üç sene içinde hak edilmiş ödüllerim var. yedi yıldır yazmaya devam ettim. İki bilimsel kitap, iki roman yazdım. Bilimsel makalelerim de var. Yani normal şartlarda üniversite bünyesinde olsaydım şimdi iki yıllık profesör olacaktım. Fakat buna üzülme fırsatım bile yok biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlarımdan birinin ismi benim kalbime çarpmış, kalbime kazınmış. Tanımadığım, sadece ölümüyle haberdar olduğum bir Mustafa Çamaş geldi geçti bu dünyadan. Bu kişi bir mühendislikte, mühendislikte doçentti. Yurt dışında yüzlerce atıf almış. O hani gökteki yıldızlar gibi tanımladığımız indekslerde yüzlerce atıf almış bir bilim insanı. Nasıl öldü biliyor musunuz? Çocuklarının rızkını kazanabilmek için bir inşaatta amelelik yaparken iş kazasında can verdi. Şimdi siz e, belki Emine Hanım'ı kolunuza takıp pazarlara falan çıkarsanız orada farklı tezgah başlarında insanlar görürsünüz. Bizim profesör arkadaşları görürsünüz. Bizim doçent arkadaşları görürsünüz. Ben de bir doçent olarak iki buçuk yıl onurumla ekmeğimi kazanabilmek için tekstil firmasında paket açtım, paket kapattım. Okuma yazma bilmeyen, adresini söylemekten aciz olan müşterilerin e, azarlamalarına en kibar şekilde mukabele etmeye çalışarak ekmeğimi kazandım. Bundan hiç uzak utanç duymadım. Bundan onur duydum. Hala yaşadığım hayattan onur duyuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, bu işi hiçbir e, Adalet Partisi bünyesindeki, tırnak içindeki hiçbir yetkili bu meseleyi ulaştırmak istemedim. Çünkü böyle bir yetkili olmadığını biliyorum. Bu işi siz çözeceksiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Gördüğümüze göre sağlık sorunlarınız var. Bazen e, hani e, uyuyakalıyorsunuz, bunu görüyoruz. Konuşmakta zorluk çekiyorsunuz. E, anladığıma göre zihinsel işleyişinizde bir ağırlık oluyor. E, her şeyden önce şifa diliyorum efendim. Fakat bazen ayaklarınız sizi taşıyamıyor. Yürümekte zorluk çektiğinizi görüyoruz. Fizyolojik rahatsızlıklarınızın bir an önce şifa bulmasını diliyorum. Fakat bu zorlukların başka kaynaklarının olduğunu da düşünüyorum. Ben bir hekim değilim. Ben bir tıp uzmanı değilim. Ben bir enerjist değilim. Fakat hayata, insan yaşantısına, organizmanın kendi ruhsal, duygusal ilişkisine çok kafa yoran, bu konuda çok kafa yoran, hayatını ona göre dizayn etmeye çalışan bir insan olarak şunu söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanı. K H K zümresinin kalbinin kırıklığı, zihin dünyasının dumanı geçtiğinde belki düşünce sisteminize şifa gelecektir, biliyor musunuz? Bizler vücudumuzda aslında hani bel fıtığıdır, sırt ağrısıdır, omuz ağrısıdır. Bunların hep yaptığımız ev işlerinden, fizyolojik nedenlerden kaynaklandığını biliriz. Fakat bunlar aslında ve aslında bunlar çekmek zorunda kaldığımız duygusal yüklerin ve veballerin ağırlığını taşıyamayarak belimizi iki büklüm olmakta, ayaklarımız artık bedenimizi taşımakta, nazlanmaktadır. Bence bu konuda siz de şifa bulacaksınız, kim bilir. Belki takdir edilenden biraz daha fazla yaşayabileceksiniz. Ben çok açık sözlü bir insanım, bunu anlamışsınızdır. Çok açık konuşmalıyım ki bu talebimi sizin şifa bulmanız adına söylemiyorum. Şifa bulmanız adına söylemiyorum. Fakat bu yapıp ettiklerinizle etrafımda artık hepsi birebir kenetlendiğimiz arkadaşlarımın yüzü güler. Artık zihinleri dağılır. Artık böyle hayallerimizdeki gibi bir şölen yapar. Biz böyle ateşlerin üstünde oldu, artık işlerimize döndük. Artık acılarımızı geride bırakmamız ve kendi ruhumuzu sağaltmamız lazım neşesini görürsem bu size de ulaşacaktır, inanın. Bu bir e, tavsiye olarak benden temayüz ediyor. Evet Sayın Cumhurbaşkanı. E, umarım bu size ulaşır. Umarım bu size ulaştırılır. E, bir faydası olur. Sorunlarımızın çözümünde bir faydası olur. Fakat bütün bunlar olmasa da ben artık rahat uyuyacağım. Ben artık hayallerimde sizinle böyle gözyaşlarına boğularak konuşma gibi bir derdim olmayacak. Çünkü bunu bu videoyla çözmüş bulunuyorum. Sağlıcakla, güzelliklerle ve artık yanlışlıklardan uzaklıklarla kalınız efendim.